Herkese merhaba Hacker ailesi. Bugün sizlerle WWE'ye devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar üzücü bir olay oldu. Ben çok ilerlemiştim arkadaşlar. Çok çok fazla ilerlemiştim. Bayağı sıralamalarda da yükseldim. Hatta görüyorsunuz Sting'de maçım var. Sheamus'u, Cesaro'yu falan dövmüştüm. 3 güreş yapmıştım. Video arkadaşlar. Video. Tam kapatacaktım. Mobizen durdu. Kendi kendine durdu adam. Her neyse buraları kesiyorum arkadaşlar. Çünkü bura upload kısmı uzun sürdüğü için keseceğim. Evet arkadaşlar maçımıza devam ediyoruz. Artık upload kısımlarını geçiyorum. Abi bütün emeğim gitti arkadaşlar. Video gitti o video. Bu arada hareketlerimi yeniledim. Gördüğünüz gibi. Kaka bir daha bir hareket daha deneyelim sende. Lan ne yaptım ben lan? Kalk gel. <laughs> Gel lan. Bir de şöyle bir hareket var arkadaşlar. Yeni. Şöyle yapalım. Obala yapalım. Oo, Sting iyi çıktı. Sting akıllı çıktı. Ama Sting'ciğim lan. Lan denese lan vursa lan. Bug oldu. Hı. Sting abi yapma Sting abi. Abi yap. Lan başlayacağım abine de ama yani. Başlayacağım lan abine. Yaşlısın. Gelmişim WWE'ye. Kendini bir şey zannediyor ya. Defol git lan buradan. Mal. Kendini bir şey zannediyorsun. Durmadan sahalara beyzbol sopasıyla geliyorsun zaten. Yeter lan. Bir artık ses çıkartmalıydı. Kalk. Kalk. Pislik. Signatürüme de bakabilirsiniz, yeniledim. Power. Power abi. Power yükselsene lan. Lan. Uf, dokunamadım ya. Neyse. Hareket de değişti artık. Artistlenme hareketimiz değişti gördüğünüz gibi. Hop, vur şuna. Hop, vuracaktım lan, vuracaktım. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan, vuracaktım. Ne oldu oğlum? Ayarın kime senin? Ha? Geliyor burada bana ayar yapıyor da. Yaşlanmış WWE güreşçisi. Geliyor bana ayar yapıyor burada. Bir de üst yapalım. Obala da cubala. Yaşlı yaşlı WWE güreşçisi geliyor bana burada artistik taslıyor. Gel lan sen buraya. Evet bu maç bitti bile. Çünkü bir finisher, bu da bitti. Finisher'ımı da göstereyim sizlere. Ha, finisher'ımızı da göstereyim size arkadaşlar. Siz izleyin, ben hasarı arttıracağım ki bu salağın canı gitsin, bu salağı halledelim biz.
Obala. Hadi hadi hadi. Pin. 1 2 3. Videoyu kesiyorum. Upload yani oyunun yüklenme kısmını geçip geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve VV'de Batista ile güreşimiz var. Hadi bir ana bununla biz geçen gün güreşmedik mi lan? Hani birinci bölümde güreşmedik. Neyse. Batista'ymış neymiş bize sökmez kardeşim. Aynı şeyleri versen hemen Batista'yı döverim yani. <sighs> Buraları geçmeyeceğim. Girişleri falan geçmeyeceğim. Sadece uzun süren yükleme kısımlarına. Burası kısa sürüyor. Şu salağın işini bir bitirelim. 3 maç yapabilirsek bizim için iyi olur. Çünkü geçen bölüm hatırlamıyorum ama galiba 3 maç yapmıştık. Sting'i dövdük. Şimdi Batista salağında. Bu salak beni arkadaşlar geçen gün aradı. Dedi başlarım senin hacker ailene de mahallene de dedi. Ben de tabii sinirlendim. Sonra işte çok sinirlendim. İşler kızınca hemen maskemi giysimi falan giydim. Gel lan güreşelim dedim. O salak da kabul etti tabii. Şimdi hacker ailesi olarak ondan intikamımızı... Sen nasıl hacker ailesine küfür edersin lan? Bir de küfür etti arkadaşlar. Sen nasıl hacker ailesine küfür edersin lan? Utanman yok mu lan senin? Sen nasıl hacker ailesine yok bilmem nenin bilmem nesi lan? Oğlum yeter lan, sen hacker ailesine nasıl karışırsın lan? Nasıl? Nasıl? Salak herif. Dur lan. <laughs> İçinden geçtim. Bug oldu lan. Neyse ben seni döverim oğlum sen. Hacker ailesine ne laf ediyorsun lan? Dedi hacker ailesini tek tek bilmem ne falan filan işte söylemeyeyim şimdi ayıp bir şey. Neyse al lan. Hacker ailesine küfür ediyormuş. Mış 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 gel buraya. Var ya şöyle Allah. Kodu lan Batista. Oha nasıl lan? Ne oldu abi? Bug oldu. Dur dur bekle Batistacığım. İşler öyle olmuyor. Gel buraya sen. Bak spinner at. Yavrum gel ilk ben atacağım. Al lan. Ne oldu la? Ne oldu? Üzüldün mü? Gel gel bir Zignatur sana iyi gelecek Batista ya. Vallahi adam çok yorgun abi. Hep bana küfürler yağdırıyor. Ben bir şey demiyorum ama. İşte görüyorsunuz adamın halini. Kaçtır diyorum. Bana küfür falan yağdırma diyorum. Ama dinlediği var mı lan? Ha, dinlediğin var mı lan?
Allah. Batista abi tamam abi yapma. Abi yapma. Obala. Gel gel gel. Gel abim. Ha sen daha demin bana mı karışıyordun? Ne oldu lan? Ciddi söyle. Ciddi söyle. Dayak yiyeceğini biliyorsun değil mi? Çünkü biz asla yenilmeyiz. Gel yavrum. Şöyle bir döndürelim seni. Anan, baban şeklinde döndürdük onu. Şimdi de ona bir signature verelim. Bir de finisher. Bu iş bitti. Sonra diğer maçımıza hızlı geçeriz. Al sana. Kalk lan. Bir de finisher. Bunun işi bitti arkadaşlar. Tamam. Tam sersemlemişken buna bir finisher yaptık. Tamam abi, bunun işi bitti kesinlikle. Pin olacak. Kesin pin olur arkadaşlar. Pin olmazsa burada ben dıdım diye şey yaparım. Ve pin oldu, evet. Tırıp tıp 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 tıp. İşte benim. Evet, yine Burak Oyun'dan alıntılar yapıyorum. Ve Burak Oyun'dan şarkısını söylüyorum. Ne kadar güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve maçı Seth Rollins'te yapacağım. Nedenini söyleyeyim. Seth Rollins hem Hulk Hogan'dan daha yukarıda sıralaması, hem de adamı dövmesi kolay yani. Abi bu eskiden The Shield'dan, sonra The Shield'ı sattı pislik herif. Authority'ye girdi. Bu da Undertaker. O da face karakterdir. Yani iyi karakterdir. Biz de iyi karakteriz. Hayır, biz kötüyüz. Triple H'in menajerliğindeyiz çünkü. <clears throat> Keşke istediğimiz menajeri seçebilsek. Çok güzel olurdu. Bir de maça karışmalar falan. 2K16 gibi olsa keşke. Abi ben bunun girişini alırsam kullanırım. Seth Rollins'in girişi Roman Reigns'in girişiyle aynı olduğu için çok güzel. Biliyorsunuz upload yani oyunun yükleme kısımlarını geçiyorum. Size söylediğim için orayı kestim. Geçtim yani. Yoksa çok uzun sürüyor. Gel yavrum Seth. Bak bak artiste bak. Gel bebeğim. Hop. Aa salağa bak. Ben oraya çarpar mıyım? Gel. Yavrum gel senin. Seni var ya ben. Hemen korkak gitti. Heh. The Shield'daki tek iyi adam Roman Reigns. <laughs> Salak tam atlayacaktı, dövdüm. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Telefon çalmıştı. Abi. Heh. En azından bir hareketi kurtardık. Telefon çaldığı için hemen gidip baktım. Şu an evde kimse yok. O yüzden arkadaşlar. Video çekmek için iyi bir zaman olduğu için. Yoksa ben videoyu çekmezsem <laughs> salak salak za.
Seth abi ne yapıyorsun Seth? Ne oldu? Dayağı ye. Bu arada ben WWE oynarken arkadaşlar kendimi bayağı bir kaybediyorum. Zaten anlamışsınızdır. Çünkü abi adama dalmayı seviyorum ya. Adamı böyle dövmeyi, kafasına kafasına vurmayı. Ben daha demin nereye vurdum lan? Gel lan. Ha işte şunu seviyorum işte. Adama böyle vurmayı, sapık sapık pozisyonlarla adama vurmayı falan. Çok seviyorum abi işte. Anlamıyorum, ben bunu düzeltemiyorum. Tam Seth kaçacaktı ve onu yakaladım. İnanılmaz biriyim. Allah'ım. Atarınızı. Al atarını başına çal. Kalk yavrum. Bir signature, bir finisher. Allah. Seth artistlenme. Yavrum artistlenme, artistlenme, artistlenme lan bana. <laughs> Hop kaç kaç kaç. Hı, kafam 1 milyon. Oo, oo çok güzel yaptım. Çok güzel yaptım arkadaşlar, gördünüz mü? Adam sallandı, ben kaçtım, vurdum ona. Sen ne artist taslıyorsun lan? Ha? Söylesene bana. Tamam, bir de şöyle yapalım. Eğleniyor muyuz Hacker ailesi? Al lan. Evet, 10 dakikayı bitirdim lan maçı. 2 dakikada bitti bu. Ben bunu 2 dakikada paketlerim o zaman. Tamam kalk yavrum. Gerçekten arkadaşlar 2 dakikada adam geberdi gitti yani. Of, keşke oyunu biraz gerçekçi yapsalar. Mobildekini diyorum bu arada. Kaldıralım, bir de finisher çekelim. Kalk yavrum. Bu arada kaldırmayı da öğrendim. Kaldırmayı derken o anlamda değil. Adamı kaldırmayı öğrendim. Ha, böyle daha kolayıma kaçıyor benim. Obala tamam, bu bitti. Bir pin deneriz, bu gider yani. Bu ezik çünkü. Evet, gördüğünüz gibi gitti. Şimdi upload kısmını geçmeyeceğim çünkü arkadaşlar biliyorsunuz. Ya da ben keseyim. Sonraki ya da kesmeyelim yani, bir şey olmaz. Ve istediğimiz çıktı. The Shield'ın girişi. Benim istediğim şey çıktı. Abi yalnız neden 19'a yükseldim ki onu anlamadım. Brock Lesnar. Abi Brock'a bak lan. Hayvanın teki. Herif pislik ha. Yıkanmamış iş. Pislik ya.
Hemen arkadaşlar kiminle güreşeceğimize bakalım. Ondan sonra şey yapalım. Bu arada bir arkadaşımız, ismini hatırlamıyorum ama demiş ki abi değil. Hacker Gaming 2 video 2 video 2 oyun videosu bir kurulum videosu atar mısın demiş. Tabii ki de onu hiç düşünmedim. O arkadaşa çok teşekkür ediyorum buradan. Sağ olasın. Düşündüm. Ay düşünmüş, bana söylemiş fikrini. Öyle yapacağım arkadaşlar. 2 gün. Ay 2 gün diyorum. 2 şey oyun videosu. 2 video oyun videosu. Bir video kurulum videosu. Bu arada kurulum videosu falan bulamazsam artık ya bilgi ya da direkt oyun çekeceğim. Bilgi bulmak o kadar şey değil yani. Ay bilgi diyorum. Kurulum bulmak o kadar kolay değil yani. Bazen kurulum bulamıyorum. Her neyse. Bekliyoruz ha. Hı. Sonunda. Şimdi kimle maçımız varmış bakalım. Oo, Rusev. Tamam, ben Rusev'i döverim. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bu videoyu tam bir 13 like gelirse VV'ye devam ederiz. Tamı tamına 13-12 like gelsin. Neyse bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.